Merhaba arkadaşlar.
Ama geyik küçüktür, ufacıktır. Şap.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Haniş gene benden önce uyanmış. Kendine içecek bir şeylerini hazırlamış. Hayatı çok elit yaşıyor. Ben ise yanağında yastık izi, Hades gibi. <laughs> Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şu an saat sekiz. Akşam açılışı yapıyorum. Şu anda Fatma teyzeye gidiyoruz. Çünkü sen aldın mı köfte?
Hayır canım, onu evde yiyeceğiz. Oraya mı götüreyim?
Al dedi ya sana ama.
Hayır, evde duracaksanız onu alın yiyin dedi.
He tamam. Biz şimdi sarma yemeye gidiyoruz. Biz Fatma teyzelere geldik de döktürmüş gene.
Niye götürmüyor? Hani sen gördün mü?
Of of diyorum.
Fatma annenin meşhur spesiyel menüsü.
Spesiyel.
Sarma dolma.
<laughs> Of diyorum. Mustafa amca da bizi başka bir yere götürecekmiş değil mi Mustafa amca?
Söz verdi.
Aynen.
Büyük bir sürpriz bekliyorum Mustafa amcadan. <laughs> Davul. Gerçekten çok güzel. Burası Seyir Tepesi. Seyir Tepe mi oluyor? Çok iyi. Saatlerimiz tam on iki olmuş. Kankeciğim. Şu anda eğer bici bici cici bici bici cici <laughs> açık bici bici açıksa eniştem bici bici ısmarlayacakmış.
Bici bici.
Yemelere doyamıyorum. Yemin ediyorum iki gündür var ya. Yani bir şey olmadıysa bana burada.
Ha ne yedin ki sen, bir şey yemedin.
Daha bir şey yemedin evet yani.
Daha ne yememi bekliyorsunuz? Hani resmen bana burada diyorlar ki Betül gözün doysun yani. Hani ye al gözün doysun. Odaklamıyor kanki. Aa şu an çok net çekiyor.
Işıkları, ışıkları yanıp söndüğüne göre vardı.
Gitti. <gasps> Kanki bak şimdi oldu işte. Hani limden eser yok şimdi.
O eski halinden eser yok şimdi.
Enişte son durum
Ne oldu?
Var var.
nedir?
Şuraya koyayım da.
Tamam bici bici cici açıkmış. <laughs>
Bici bici bici.
Evet. Na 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 na. Yemin ediyorum beni var ya bak bozan enişte oldu.
Ye bakayım hadi, beğenecek misin? O ne ya?
Kendi buzundan yapmaları lazım bunu.
Bak ben benim yediğim taneli buzluydu.
Dişlerim sızladı kanka.
O ne?
İçinde ne var bunun?
Kiraz.
Aşkım ben hiç böyle bir şeyle yemedim <laughs> kirazla mirazla.
O bana özel <laughs> misafir olduğum için. Ya var ya bak hep aklımı çelen yemek konusunda vallahi eniştem oluyor. Oğlum şunu ye, bunu yemiyor.
İşte yanına yiyecek arkadaş bulduğu için çok mutlu.
Aynen.
Kokoreç de yeriz.
Şey diyeceğim. Dişlerim çok sızladı.
Hı. Onun altında beyaz bir şey daha var. O ne? Bak o çıkardı hemen.
Muzla bicisi işte.
Muzla bicisi mi?
Evet.
Bici varmış altında. Bicisi niye bakayım?
Güzelmiş. Ama dişleri çok hassas olan insanlar bunu yiyemez. Vallahi.
Bunu
Bicisini ye.
Hazır buzdan yapmış.
Bicisi ne bunun? Onu anlamadım.
İçinde beyaz bir şey var işte.
Ha, o mu bicisi? Nerede, altında bu mu?
Hı hı.
Bu mu?
Hı hı.
Evet.
Niye söylemiyorsunuz?
<laughs> O ne ya? Tatsız tuzsuz değil mi?
Harbiden tadı yok lan bunun.
<laughs> Tadı yok demiştim sana.
Buzun tadı var, meyvesinin tadı var. Ama tadı yok. Ama
Bak nasıl iştahlıyım. Aşkım seninkinde kırmızı bir şeyler var.
kanka hamile, Allah aşkına bir şey diyeceğim.
Onlar ne? Hı.
Sen bu yanda bir şey yedikçe benim de yiyesim geliyor. Sen hamilesin. Bunu hiç mi canın çekmiyor?
Ay, hiç yiyesim gelmiyor. O yiyor, bana yarıyor.
Ama keşke çekmesen.
Pardon.
Rahat rahat
Gerçekten
<laughs>
yesem.
şu an bari bir kaşık al, göz hakkı ya.
Hayır.
Oğlum sen çekme, sen istemesen bile onun canı çekmiştir, ye. Evet. Bir tabii kaşık al ya.
Şey. Teyze. Hele onu hiç yemem. Ne o?
Muz ya.
Altındaki ne?
Muzla bir işte.
Bicisinden yemem. O beyaz şeyden varsa.
Yok yok muzluymuş yok.
Tamam.
Dişim dondu. Yarısını bitirdi.
Ay çok kötü. <laughs>
Herkese merhaba. Saatlerimiz kaç bilmiyorum ama öğleni geçti. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Daha doğrusu öğlen yemeğine. Efendim Çankal saunasına hoş geldiniz. Çok sıcak.
Arabanın içi yanmış yanmış. Ya bu koltuk ne olmuş ya?
Kaptanımız Hanife Hanım. Geldiğimden beri sürekli yiyorum. Şimdi gene bir şeyler yemeye gidiyoruz. Yani fenalık geçirmeye başladım yavaş yavaş. Doya doya, doya doya her şeyi yedim oh.
Yemeli içmeli vlog.
Vallahi çok sevdim ben böyle. Oy. Her geldiğimde bunu bekliyorum, bu performansları. <laughs> Bak tipe bak ya. Göbüşe bak, tam bir almış. Size çaktırmadan Hanife'nin göbeğini de çekiyorum, fark ettiniz mi?
Hı hı.
Koalayı da gösteriyorum size. Teyzesi yesin onu.
Daha ben serinleyemedim.
Bir şey diyeceğim, arabanın içi şu an soğumuyor ilk bindiğimiz gibi. Soğumadı.
Evet. Daha kendine gelemedi çünkü.
Evet, soğumadı arabanın içi. Ama gerçekten burada yaşayanların yani yazın Allah yardımcısı olsun.
Neden şimdi sürekli bütün videolarda şikayet ettiğimi anladınız mı?
Evet, gerçekten senin neden şikayet ettiğini yemin ediyorum anladım. Ve çok da hak verdim.
Hiç normal.
Vallahi hava normal değil.
Ya burada yaşayanlar alışkın da işte dışarıdan gelince böyle alışamıyorsun, yok yani sıcağına.
Yok. Ben bir daha İstanbul'a gidince var ya, <laughs> püf, sıcak asla yapmayacağım. Şükrediyor, şükrediyorum şu anda İstanbul'daki havaya. Çok çok sıcak. Vallahi çok sıcak, billahi çok sıcak. Öf. Biz şey Gülnur alacağız da.
İlk karşılaşmam olacak kendisiyle. <laughs> Söz iyi davranacağım. Hiçbir şey demeyeceğim vallahi bak.
Tabii ki iyi davranacaksın.
Vallahi. Evet.
Çünkü sen iyi bir insansın.
Evet, çünkü ben iyi bir insanım. Asla asla senin arasını boz, bozmayacağım yani. Hiç öyle bir şey yapma bir niyetim yok.
O çocukken de artık yani artık o çok zor. Çocukken bütün arkadaşlarımı korkuturdu.
Acaba ikimiz mi takılsak baş başa?
Onlara işkence ederdi.
<laughs> Ne yap? Oo, ne yapardım? <laughs> Sen onlara işkence ederdin.
Dilinle işkence ederdin yani işte.
Evet. Hatta e, hatta bir tanesine vurmuşluğum bile var. Ama onunla şu an çok iyiyiz. Hatta dün akşam onun muhabbetini yaptık. Burla, Burlam. Sana buradan öpücüklerimi gönderiyorum. İlk zaman Burla'yı çok kıskanmıştım. Ee, kanka.
Ya çantamı düşürdün.
Beyaz çantam düştü hem de beyaz.
Evet.
Tamam, hiçbir kirlenme yok. Her şey tamam. Sakin, sakin ol.
Üzdün şu an.
Ama tamam, Gülnur'a iyi davranacağım. Neyse. O arkaya oturacak değil mi?
E kucağına mı oturacak halim yok yani kızı.
Hayır. Ben öndeyim ben o yüzden. İyi tamam hadi. Hadi bye. Evet, gene çok değişik bir aktivite yapıp
Evet, reklamımız iyi olsun. Bak bugün güzel Taksim Kafe'de reklam.
<laughs> Taksim Kafe.
<laughs> Bugün fast food günü.
Hanife bana buraya ilk Taksim Kafe dediğinde İstanbul'da mısın sanmıştım.
Neyse ben çekeyim de siz güzel video utanmadan çekin. <laughs>
Niye utandın? Biz de alıştık artık.
Kanki beni gene çok değişik bir aktiviteye getirdin.
Yemek yemek.
Evet, yemek yiyorum. <gasps> Ve Gülnur'la ilk karşılaşmam. <laughs>
Neyse ki kavga etmediler. Ben dipnot geçeyim.
Evet evet.
<laughs>
Evet, çok sevdim. Gayet gayet sevdim.
Bundan sonra best friend kankiler.
Aynen. Tabağım çok güzel. Şu anda yemek istiyorum bir an önce.
Evet ben de ve sizden masayı bana ittirmenizi istiyorum.
Ah yavrum, hemen hemen.
Çok uzak kaldım.
Evet, yine yedik yedik şiştik. Şimdi de alışverişe gideceğiz Koala'ya. Normalde biliyorsunuz A V M'de fenalık geçiriyorum ama Koala için şu anda bir alışveriş yapmak istiyorum yani. Buna biraz böyle bir şeyler bakınalım. Kalkacağız sanırım şimdi. Kalkıyor muyuz?
Kalkarız, bir çay içelim.
Ha, tamam. Ondan sonra kalkıyormuşuz. İki. Ah, daha yemeyeceğim ben, akşam yemek yemem.
Vallahi akşam oldu, biz hala yiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bak ben burada bir hafta daha kalırsam var ya bir on on beş kilo alırım. Net.
Ama sıcaktan da veriyoruz bir yandan. Fark ettin mi? <laughs> Eritiyoruz.
Tabii sürekli terlediğimiz için. <laughs> Evet, çıktık. Koala için alışverişe gidiyoruz. Gelmişken bir şeyler bakınalım ona da. Ee, tabii arkamda da Gülnur. <laughs> Canım Gülnur.
Canım Betül.
Evet, aşk yaşıyoruz. Vallahi çok iyi anlaştık. <laughs> Gülnur ya. Yani her şey yolunda yani, hiç problem yok. Hanife beni uyardı çünkü. <laughs>
Senin dedim kulağını çekerim dedim.
Beni uyardı Hanife.
Seni kapıya koyarım dedim. <laughs> Düşünsene seni kapıya koyayım.
Bana dedi ki seni de gece kapının önünde yatırırım dedi böyle.
Tek başına yatırırım seni gece dedi.
Ya o yüzden. Şaka şaka ya valla çok sevdim Gülnur'u da. O yüzden hep birlikte Gülnur'u da ikna ettik. Yoksa gelmeyecekti bizimle. Şimdi gidiyoruz. Tabii nerelerdeyiz, nereden geçiyoruz ben hiç bilmediğim için bunlara uydum gidiyorum. Ve geldik.
Anahtar mı koydun oraya?
Ah, yaşasın. Evet, maskelerimizi takıyoruz ve giriyoruz.
Fenalık geçirmeye hazırım.
Evet, fenalık geçirmeye hazırız. Gülnur, koalaya alışveriş diye geldik, kendimize bakıyoruz ha.
Gaye.
<laughs> Hiç bebekle şu an alakamız yok. Bak etek beğendi kendine.
Etekler.
Gülnur, ben oradaki beyaz eteği beğendim.
Güzel etekler var burada.
Oradaki beyaz çok güzel.
Gösterelim onu da.
Mikili terlikler var. Ya çok güzeller evet. Yine kendine bir şeyler buldu aldı. Şıp diye karar veriyor ya. Asla karar veremiyorum.
Şiştim.
Şallar var. Alışverişimiz bu kadardı diyeceğim değil. Daha ebebeğe gidecekmişiz.
Susadım arkadaşlar, dayanamıyorum. Dilim damağım kurudu.
Ha, hamiş ya. O yüzden gene bir yerde oturacağız şimdi. Ee, canı bir şeyler içmek istedi.
Çok güzel limonata.
Ananaslı smoothie içeceğim ben. Gülnur'cum öyle dedi. Çok övdü.
Bunlar Gülnur'la elit yaşıyor.
Ne? İlk defa mı? Ben Gülnur'la çok elit yaşıyorum burada. Ananaslı smoothie.
Ben limonata.
İşte, ay yavrum hamile limonata içiyor. Ve arkamda görmüş olduğunuz gibi ebebeğe geldik. Biz Gülnur'u bıraktık. Ben daha fazla dayanamadım. Saçımı topladım.
Nasıl fark etmişim?
Şimdi de ebebeğe giriyoruz. Koala, koala için. Ya burada her şey çok güzel. Şapkalara bak. Çok güzeller. <laughs> Her şeyin miniği güzel ya.
Evet ya. Nasıl güzel kokuyor değil mi içerisi?
Evet, içerisi bildiğin çok böyle bebek kokuyor resmen. Allah'ım, koalalı gördüğümüz her şeyi.
Görüyor musun?
Evet.
Koala şapşik koala.
Vallahi çok güzel.
Beyazı da var onun.
Aynen.
Tavşanlı.
Gris de var. Gris de tavşanlı burada. Çok, bu çok güzelmiş ama. Bunu beğendim.
Şunlardan alacağım baksana. Hazır kundak.
Ay çok güzel. Vay be, hazır.
Biz sarmak yerine bunun içine koyup çekeceğiz işte.
Hazır kundaklar çıkmış.
<laughs> Evet.
Vay be.
Çok iyi değil mi?
Evet. Tam koalalık. Bak her asa, asalete bak.
Onlardan Aykut alacakmış. Sözü varmış.
He, o zaman şey amcası alacak.
Hayır.
Çok iyi.
Telefon.
Tam senlik yalnız.
Hafifmiş ha.
Evet. Çok güzelmiş. Ama bebek arabası da güzel ama.
Hmm.
Aynen şıkmış. Ne kadarmış acaba fiyatı? üç bin sekiz yüz. Değişikleri.
Bu güzelmiş aslında anne yanına.
Evet.
Şu bir tarafı
Ama sığar mı bu senin yanına? Bu çok büyük.
sar. Şu bir tarafı iniyor galiba anladığım kadarıyla.
Evet bak aşağıda.
Ayrı.
Aşağı iniyor.
Şurası.
Aynen.
Bunun düzü de var. Şu düzüne bakayım.
Ama ovali daha güzel. Bu bin beş yüz yetmiş. Ha, sen düzüne mi bakıyorsun? Düz modeli bu.
Burası ayarlanıyor.
Ovalini daha çok beğendim ben. Bak bu da iyiymiş. Şu şu. Gerçi grisi de daha güzelmiş.
Sen tipine bakıyorsun. <laughs>
Ama onlar da kendi şey oluyor. Bak. Kendini sallamıyorsun ki gene. Bu da güzelmiş aynen. Bu da çok iyi. Bunu da çok beğendim. Allah'ım çocukta bile siyah beyaz görünce dikkatimi çekiyor yalnız. Çok güzelmiş bu. Evet biz koalamıza böyle güzel ciciler almaya başladık bile şimdi. <laughs> Çok güzeller. Çoraplara bak.
Hmm, küçük adam çorabı.
Evet. Şu anda mikili bir şey buldum koalaya. Bunu kesin alıyoruz. Bu kesin. Şu da çok güzel bak. Onu da alalım. Bunu da. Aynen. Bu ikisini alıyoruz. Bunu alıyoruz. Hanife'nin elindekiler var. Bir de şu arkadaki beyaza bakalım kanki. O da mı mikili acaba?
Yok düz o.
Ha düz mü?
Hı hı.
Kaç aylık alacağım bunu?
Bak bu dokuz.
Bu dokuz.
Bu altı, ikisi de aynı. <laughs> Bazılarının kalıpları küçük, bazılarının büyük oluyor.
Ha. Kaç aylık alalım yani bunu? Anlamıyorum ben, ben pek o yüzden.
Ya yaza doğru giyeceği için bunlar büyük olacak. Yazın giyeceği için. Bu dokuz aylık iyi.
<laughs> Tamam dokuz aylık alalım o zaman. Bunu da alalım. Allah'ım gaz giderici kiraz çekirdekli patik. Ben vallahi ilk defa görüyorum. Alalım mı bundan?
Bilmiyorum, kullanan arkadaşlar var. Olabilir. Alabiliriz yani.
Ben ilk defa gördüm böyle bir şey, bilmiyorum.
Alalım mı?
<laughs> Alalım. Aa.
Kullanan arkadaşlar var. Ben gördüm yani.
Alalım o zaman. Öyle böyle öyle böyle gazı olacak bu çocuğun çünkü.
Bunlar bedenli mi? Neyli acaba?
<laughs> Bu da kiraz çekirdekli şey kemer.
Aslında bu daha mantıklı değil mi? Karnına masaj yapmış olur.
Aynen yani.
Yani masaj yapmış olur derken işte.
Bu daha iyi o zaman.
Şurasında.
Nerede? Ha, evet. Kokuyor mu?
Ay kokuyor biraz.
Ya bunu alalım o zaman patiği alacağımıza. Yani.
Ayaklarından mı daha etkili oluyor acaba <laughs> karnından mı?
Kanka bilmiyorum hani tecrübeli değilim olsam. Ah beyimizin manikür pedikür seti. Çok havalı.
Tabii bu da tarakları.
Allah'ım bu da tarakları.
Onları sonra bakarım ya.
Benim ileride çocuğum olursa ayakkabısı. Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl parlıyor. <laughs> Çok güzel. Evet, biz tekrardan eve geldik. Saatlerimiz şu anda dokuzu geçti sanırım. Sabahtan beri dışarıdayız. Artık ben pes ettim. Ben burada var ya, evet asla toplu saçla gezemiyorum ama burada imkansız zaten açık saçla gez- gezmek yani. Yok, İstanbul o kadar sıcak değilmiş. Şimdi annemle konuştuk. Dedi ki öyle bir esiyor ki, öyle bir esiyor ki dedi burası. Tuncacığımı da çok özledim. Biz ilk defa bu kadar ayrı kaldık. Ee, bilmiyorum, çok özledik birbirimizi. Yarın akşam inşallah kavuşacağız. Evet, ben yarın dönüyorum. Yani yarın cumartesi günü. İnşallah yarın akşam artık evdeyim. Şimdi de bebiş alışveriş yaptık, geldik. Ben birazcık hareket etmek istiyorum ve geldim. Bu da hamiş. O yüzden buna da iş bırakmak da istemiyorum.
Tutturdu evi süpüreceğim diye.
Evet, gerçekten ben bir evi falan süpüreyim. Ondan sonra artık kaldığımız yerden devam ederiz. Birazcık hareket etmek istiyorum. Ben çok yedim geldiğimden beri. Vallahi. Bir de böyle hareketsizliğe alışkın değilim. Bu geldiğimden beri beni yediriyor ve oturtturuyor balkonda. Ben birazcık hareket edeyim, geliyorum. Bye. Evet, benim pertim çıktı. Ben finish, ben bittim. Pilim bitti şu an yüzde bir. Çünkü çok yani sıcakta temizlik yapmak zor. Hani işte buzdolabını temizliyor.
Beni göster, beni göster.
Beni göster, beni göster.
Beni göster.
Ah.
Senin yüzünden ne hallere düştüm burada.
Gaza getirdim bunu. <laughs>
Temizlik yapıyorum bunun yüzünden.
O da sinsi sinsi orada bizi izliyor. Ama ama eniştem bana burger ısmarladı şu anda ya.
Yo, Hanife
Hanife mi ısmarladı?
Evet, ben ısmarladım aşk olsun.
Olsun, kralsınız ya siz vallahi.
Beyazda.
Bana temizliğe karşılık hediye olarak en sevdiğim aktivite hamburger ısmarlıyorlar şu anda.
Betül ne isterse biz onu yiyoruz.
Ay yo, evet. Sanki işte normalde yemiyorlar bak.
<laughs> Çaktırma.
Çaktırma.
Kız geldi de yemek yapmak isteyecek.
Öyle. Ben evi süpürdüm. Konuşamadım. Evi süpürdüm, sildim. İşte lavabo, lavaboların içine temizledim.
Eline koluna sağlık. Aşkım ellerin dert görmesin.
Amin kanki. Ay. Her şey koalam için. Sen yorulma. Diyeceğim de bunu bu gaza geldi. Buzdolabını temizliyor şimdi. Ama bitti bile değil mi? Az kaldı.
Bitti bitti.
E şimdi de hamburger yiyeceğiz. Yaşasın. Var ya, yüzüm zaten normalde yağlı ama burada hava çok sıcak olduğu için hepten. Yani ben burada Hanife'nin mesela bazen böyle sivilcem falan çıktı diyor. Niye çıktığını çok iyi anlıyorum. Ben havadan olduğunu düşünüyorum. Ve ta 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 tan.
<gasps> Yaşasın. Kesenize bereket. Canım eniştem, canım kankam.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hep geleceğim ben buraya, hep.
Afiyet olsun. Temizlik arası yemek.
Evet, sürekli. Ay vallahi en güzeli.
Yemek molası.
Ay hamburgeri de yedik vallahi. Oh, şiştim gene.
Evet, ben de.
Ben gidince bir müddet böyle bir şeyler yemeyi düşünmüyorum yani. Şimdi de kendimizi balkona attık, oturuyoruz. Son gecemiz. Sohbet ediyoruz öyle.
Evet, benim tipime bak. Çok güzel oldu.
Ben çok güzelim, çok şıkım bak.
Sen makyajını bile silmemişsin. Ben eve gelince yıkadım hemen.
Evet.
Dayanamadım.
Şimdi de öyle balkona oturduk. Ben bugün alışverişte bir şey almadım pek fazla. Ee, makyaj...
Bebişi aldı.
Ha?
Bebişi aldı.
Bebişi aldım aynen. Ee, makyaj malzemesi aldım burada. Flor, Flormar. Nasıl diyordu o kız?
Flomar.
Flormar.
Yo.
En sevdiğim.
Maybelline. Ne diyordu be?
Hayır, Flormar diyordu. Hı hı.
Flomar diyordu. Flomar. Mesela.
Flormar'da indirim vardı. Hem de bayağı bir indirim vardı. E, makyaj bazı aldım. Oraya girdiğimizde kızla konuştum. Hani dedim e, ya normalde benim cildim bu kadar parlamıyor. Burada havadan çok böyle oldu. Şimdi de dedim ki işte kıza, benim dedim hani cildim çok yağlı, makyaj yaptıktan sonra hani böyle bir parlama oluyor. Bir iki saat sonra. O da bana bir makyaj bazı verdi. Hatta elime sürdü. Ee, biraz beklememi söyledi. Gerçekten elim o kadar pürüzsüz oldu ki böyle. Bunun üstüne makyajını yapacaksın dedi. Hatta size birazdan gösteririm. Ondan aldım. Sonra mat ruj falan aldım. Dediğim gibi onları birazdan gösteririm ama indirimdeyken alayım dedim. Bu ara ben bayağı bir makyaj malzemesi aldım ya.
Hı.
Trendyol'dan sipariş verdiklerim gelmiş zaten. Ee, Hanife sayesinde, Hanif sayesinde aldım bir de farmasiden. Bir de bugün aldım. Herhalde ben bayağı uzun bir süre makyaj malzemesi almam diye düşünüyorum. Ay çok sıcak. Esmiyor. Ay yanlışlıkla sana benzedim. Çok sıcak, çok sıcak.
İşte istemsizce çıkıyor ağızdan, anladın mı? Bilerek çıkmıyor.
Vallahi kız çok haklıymış ya gerçekten. Hele ki hamileyken var ya.
Evet, iki katı hissediyorum şu an sıcaklığı, sen düşün.
Kanki sen fayansta falan yat yani.
Fayanslar da sıcak. <laughs>
<laughs> Yüzümü yıkamam lazım. Allah'tan hani işte de dalim var. O yüzden dalimle yıkıyorum. Hala dalimle yıkıyorum yüzümü. Ben Hanife bana ilk hamileliğini söylediğinden beri vaktin nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Ki biliyorum ki ben şimdi İstanbul'a gittiğimde bir bakacağım ki doğum yaklaşmış belki de. O kadar çabuk zaman geçiyor.
Aynen.
Oh. Ama ben büyük ihtimal doğumdan önce de zaten gelirim gene kesin. Şöyle bir son gecemizi sohbetimizle geçirelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, size hemen aldıklarımı gösteriyorum. İlk önce şu ojeyi aldım. Çok ama çok beğendim gerçekten. Numarası hemen söylüyorum size.
sıfır altı. Numarası sıfır altı. Ama gerçekten ojenin rengine bayıldım. Çok güzel. Bakalım sürünce de nasıl duracak bilmiyorum. Henüz daha sürmedim. Ee, birazdan ojemi süreceğim. Şu pudradan aldım. Bu gerçekten çok güzel bir pudra. Sabitleyici. Ben bunu çok eskiden kullanıyordum. Ee, şimdi de Hanife'de tekrar kullanınca e, ben bunu unutmuştum. O yüzden bugün direkt e, aldım. Bir de kendime şu dudak kalemlerinden aldım. Ben zaten iki yüz iki numaralı kalemi sürekli kullanıyorum. Bir de e, kendime iki tane ruj aldım. Şu rujlardan aldım. Gerçekten bu rujları çok beğendim. E, ben böyle pembe, çok koyu kahve rujları sevmiyorum. Daha çok böyle dudak rengi rujları çok seviyorum. E, size de hemen bu rujların numarasını söyleyeyim. Bu sıfır bir numarası. E, bu da on iki numara rujda. Bunlar mat ruj. Gerçekten çok güzeller. Renkleri de çok güzeldi. Size bahsetmiş olduğum baz da bu. E, bunu makyaj öncesi kullanıyorsan, kullanacaksınız. E, tabii eğer benim gibi böyle yüzünüz makyaj yaptıktan sonra parlıyorsa bu kesinlikle işe yarıyormuş. Bakalım bunu da hemen deneyeceğim eve gittiğim gibi. Ama şu iki ruja bayıldım. Şu e, ruja göre de hemen dudak kalemi aldım kendime. Bunun da numarası iki yüz bir. Gerçekten çok uyumlu oluyor. E, bunu da şununla kullanacağım. Ama genelde ben iki yüz iki numaralı kalemi sürekli kullanıyorum. E, bu numaradan da ilk defa aldım. Gerçekten çok severek aldım bunları. Çok beğendim. Dediğim gibi artık eve gidince kullanırım. O zaman da size zaten gösteririm. Ben şimdi hemen şu ojemi süreyim.
Çık arkamdan. Evet o şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba, sesi gelsin. Oo. Evet, ojelerimi sürdüm. Çok güzel durmuyor mu? Çok temiz bir renk ya. Ben çok sevdim. Hanife biraz sarımtırak dedi ama.
Güzel.
Gerçekten ben bu renkleri seviyorum. Böyle hani yine ten rengi olacak.
Ben de öyle nude renkleri seviyorum ama şey, bu biraz sarımtırak.
Evet.
Ben daha pembe alt tonluları seviyorum.
İşte ben pembe sevmiyorum.
Pembe değil işte.
Ay, anladım.
Demek istediğim, sen çok oje kullanmadığın için anlayamadın şu an ama.
<laughs> Tamam, peki ne demek istediğini de anladım.
Ama güzel. Ojeni beğendim.
Öyle yani. Çok sevdim ben bu ojeyi. Ben vlogumu burada sonlandırıyorum artık. Yarın yeni bir vlog açarım.
Görüşmek üzere.
Oldu o zaman, bay bay. <laughs>
Hoşça kalın tatlımlar.
Tatlımlar.
<laughs>
Ay şişti gene bu. Ay neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.